Komik.
Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım, göte koyma, ben evde kaldım, göte koyma, cırtı cırtlak, şeyi patlak, cırtı cırtlak, amı patlak, arabadan atladı, amı patladı, arabadan atladı, amı patladı, cırtı cırtlak, eski kaltak, cırtı cırtlak, şeyi patlak, arabası mavi, amı kavi, arabası mavi, amı kavi, cırtı cırtlak, şeyi patlak, cırtı cırtlak, akortu patlak. Kızanı saldım, bonbon alma, kızanı saldım, bonbon alma, ben evde kaldım, göte koyma, ben evde kaldım, göte koyma, cırtı cırtlak, şeyi patlak, cırtı cırtlak, amı patlak, arabadan atladı, amı patladı, arabadan atladı.